Dibine girme, dibine girme.
Dibi dibi. Dibi dibi. Neyin dibi?
Dibine girme diyor.
Kazan dibi mi? Efendim.
Kazan dibi.
Tamam aşkım. Çok mu dibine girdim? Ne yaptım? Puma puma.
Ha, tamam.
Öndeki puma. Yanlışa yanlış. Atara atar, gidere gider. Bro. Böyle yaban. Aa, araba. Bu ne amına koyayım? Kim bu? Ay bak arabaya bak. <laughs> Arabayı gördün mü?
Beyler Kütahya bu tarafta Mehmet. Kütahya yolu bu tarafta.
Abi.
Kütahya yolu bu tarafta.
Anlamadım.
Kütahya yolu bu tarafta.
Sağ yolu mu?
Hele şükür amına koyayım.
Sağ yolu buradan da gidilir. Evet, dolanman lazım ama. Odun pazarından dolanacağım. Aynen odun sağa dönüyor aynen.
Sağ ol abi.
Evet. Sağ bir dakika. Aşkım. Konserin içinde kedi var kedi. Merhaba.